Onun için ahir zamandayız. İndi ilahi de evvelce böyle bir gece murat ve tespit edilir. Ramazan daima bu gecenin bulunduğu aya tesadüf eder. Kur'an-ı Kerim'in bu gecede inmesi de tensib-i ilahi. Ramazan ayı kamere göre olduğundan senenin diğer muhtelif mevsim aylarında sehvi intikal eder. Buna nazaran Kadir Gecesi'nin indi ilahide sabit ve muayyen bir merkez noktası var. Güneş muayyen bir bürce dünyayı aldığı zaman nasıl bahar geliyor? Nebatat uyanıyorsa senenin muhtelif zamanlarına ve mevsimlerine tesadüf eden Kameri Ramazan ayı da Kadir Gecesi'nin zarfı mahiyetindedir. İndi ilahide bir merkez var. Ramazan devam ediyor. Ay gidiyor. İndi ilahide o, o dakika ne zaman tensip edilmişse ampul açılıyor. Hangi geceye o rahmet vurduysa o gece kadre kavuşuyor. İsmini alıyor. Rahmet açılıyor, indi ilahide rahmetin suduru muayyen bir zamanda olduğundan o sudur daima settar ile kapalıdır ve gece vakti vuku'a geldiğinden hangi geceye tesadüf ederse Kadir o geceye intikal eder. Gece sabit değil, rahmetin sudur merkezi sabit. Sudur muayyendir, muayyen bir zamanda oldu. Tesadüf ettiği geceye şerefini saçtığından o gece Kadir Gecesi. Dedelerimiz buna gayet güzel bir söz bulmuştular. Gök kapıları açılır diyor. Çok güzel bir laf. Şarkın, şerefin, kadrin, rahmetin suduru indi ilahide muayyen. Settar ile örtülü olduğundan o sudur zamanı geceye tesadüf. Rahmetin suduru hangi geceye tesadüf ederse o gece sudurun şerefine mazhar olduğundan Kadir Gecesi'ni alıyor. Bu suretle bütün senenin geceleri zamanla bu şerefe mazhar oluyor. Ve settarın görünür nail olan geceler Kadir şerefinden Nasibini alıyorlar. Adalet-i ilahi. Gece karanlık zamanıdır. Cahiliyet devri derler başka. Cahiliyet devrine alem olamaz gece. Bazı tefsirciler var, yeni yeni çıkan tefsirciler. Secde-i Rahman'a başını koymamış tefsir, tefsir yazıyorlar. Gece cahiliyet devriymiş. Vahiy gece indi. Dünya nurlandı. Geceler, gece cehaletin remzi olamaz. Nur geceden çıktığına göre gece nasıl cehalet remzi olabilir? Geceyi cehalete temsil etmek bir nevi edep dışıdır. Bu tefsirler bin geceden hayırlı olan bu geceyi diğer geceleri küçültmez. Her geceye nasip olduğu için her gece bu nasibin ışığından, rahmetinden feyzini alacak. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Leyletül Kadr hayrun min elfi şehr. Kadir gecesi bin geceden hayırlı, bin aydan hayırlıdır. Ne demek? Leyletül Kadr hayrun min elfi şehr min eyyâme âlemi şehâdeti vel leyyâle demek. Min kullu emir lafzı da minel umuru aliyeti cariyeti fil alemi şehade demek. Fecirde ışık başladığı zaman gece kadirlikten çıkıyor. Yani nasibi bitiyor. Yani o ampul sönüyor. O halde gece nasıl cehalet timsali olur? Gece ve geceler olmasa nurun kıymeti bilmez. Nur, feyiz anlaşılmaz. Gül kokusu gülü bıraktıktan sonra her tarafa yayılır. Benden sonra peygamber yoktur buyurmuştur Cenab-ı Peygamber. Mübarek sözü Allah'ın bir ihsanıdır. Bu söz, bu hadis Resul-i Ekrem'in dininin şeref perdesidir. Bu gül kokusu, bu ihsan, bu şerefi Kadir Gecesi hürmetine, beşeriyete Resul-i Ekrem'le bildirmiştir Cenab-ı Allah. Şimdi aziz cemaat, gece bu Kadir Gecesi. Bu gece olsun, geçmiş gece olsun, ne olsun, bizim niyetimize bakalım. Kadir Gecesi'ni bulmak için çare var mıdır? Vardır.
Sen bulamazsan Kadir Gecesi seni bulmak için çare var İslam dininde. Nasıl efendim? üç yüz altmış beş gün gece namazı kıl. Sen Kadir'e yanaşmazsan Kadir Gecesi seni buldu demektir. O bulduysa seni, sen ne yapacaksın? Gece namazı. Bu gece hususi bir ibadet var mıdır? Hususi bir ibadet yoktur. Ama hususi, hani hususi kulüplerin nizamnameleri vardır, bilmem efendim günleri vardır. Onun gibi bir takım uydurma lakırdılar vardır. Hakikatte. Hakikatte bu gece Secde-i Rahman'a başını koyanlara aftal bir gecedir. Gider bir abdest alırsın, bildiğini oku, namaz kıl, Kur'an oku, selavat-ı şerife getir, La ilahe illallah de, ölmüşlerini oku, Resulullah'a çevir, ağla, bağır, Ya Rabbi de. Göğe bakma, göğ açıldığını göremezsin. Kalp gözünden görülür o. Yalnız bu gecede Dehlevi'nin kitabında yazar. Bu gecede başlamak üzeredir. Yetmiş bin La ilahe illallah. Dehlevi kitabında der ki, bir hadis ve Resulullah zamanında geçmiş bir hadiseden bahseder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhterem sahabelerinden otururken bir genç gelmiş. Ya Resulallah demiş, babamı defnettik demiş. Acaba demiş azabı var mı demiş. Resulullah'a soruyor. Resulullah'ın yanında bir sahabe var. Onda bu hasta varmış. Sahabenin yüzüne bakmış sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabe gözünü yummuş. Birden başlamış ağlamaya. Demiş, Ya Resulallah demiş, azapta adam demiş. İçinizde demiş, Kadir gecesinden başlayıp yetmiş bin La ilahe illallah yapanınız var mıdır demiş. Sahabeden demiş birisi, var ya Resulallah bende.
Bu çocuğa verir misin onu demiş. Verdim gitti ya Resulallah demiş. Oğlum babanın ruhuna hediye et demiş. Hediye ettim ya Resulallah demiş. Adam gözünü yummuş, başlamış gülmeye. Ya Resulallah azaptan kurtul demiş. Bu hadisi peygamberidir. Bu gece al eline tesbihi, otur ibadetlerini yaptıktan sonra yarın gece de olur, öbür gece de olur. Ramazan'dan sonra da olur oğlum. Günde bin tane çeksen yetmiş gün. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, yok. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Sokakta memuriyetine işine gidiyorsun. Anladın mı? Abdestlisin içinden la. Bu yetmiş bini yaptıktan sonra bir secdeye kapan. Ya Rabbi, senin Resulünün bildirdiği üzere ben yetmiş bin tane la ilahe illallah yaptım. Aha tomar ettim, cebime koydum dedi. Vakit geldikçe yap yetmiş bin. Üç tane yetmiş binim var. Baktın ki tırlayacaksın. Gidiyorsun öte tarafa. Ya Rabbi benim cebimde şu yetmiş bini var ya, ben kendime hediye ettim de azap görmesin oğlum. Hadis var hakkında. Babana hediye et, başkasına hediye et, kime edersen et. Boş vakit geçirme. Benim rahmetli anam seksen altı yaşında öldü. Hastalık çekmedi, iki sene oldu. Dedi ki oğlum dedi, ben dedi artık gideceğim dedi. Ana etmeye gitme ne kadar dilim varsa döktüm. Kandıramadım. Oğlum dedi benim dedi on bir tane yetmiş binim var dedi. Bunun dedi hepsine hediye ettim yedi. Biri bu babana dedi yolladım. Birini daha ölen abine dedi. Üç tanesini de bana verdim dedi. Geriye kaldı sekiz dedi. Bu sekizi de sana verdim oğlum dedi. Ana dedim benim de beş tane var, ben de beşini sana verdim dedim. Gömdük anamı. Mezarına gittim, o bir geride sekiz var ya, o sekizi de ona verdim. Yaşarsam yine yaparım. Onun için oğlum boş vakit zırıltıyla geçirmeyin. La ilahe illallah bir şey. Birisi duyarsa ne şarkı söylüyorum. Ne şarkısı? İslam şarkısı oğlum. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Cebine koy. Hem bu la ilahe illallah devam. Ne çıkar deme oğlum, sen devam et.
Oğlum günde bin tane yapsan, otur aşağıya. La ilahe illallah, la ilahe. Bin taneyi kaç dakikada çekiyorsun bak. Sokakta gidiyorken o kadar dakika çek oldu yetmiş bin. Baktın ki yetmiş bin olmuyor, bir daha çek, yetmiş bin kabul eyledi. İlla yetmiş bin adedi olacak değil, yetmiş bini sen çek. Fatih-i Şerife getirin Resulullah. Ölülerinize okuyun. Kur'an okuyun. Yasin bilen varsa Yasin okusun. Bilmeyen varsa İnna enzelnâ'yı okusun. Onu da bilmeyen varsa yalnız Kur'an-ı Kerim'de bir ayet vardır. Resulullah'a aittir o. Doğrudan doğruya Resulullah'a hitaptır. Bizden hiç alakası yoktur kullarıyla. Onda da mim harfi yoktur. İnna ataynâkel kevser. Mim harfi yoktur onda. İnna ataynâ'ya devam et gece yatarken. Her gece yatarken ya bir abdest al oğlum. Dört beş tane selavat-ı şerife getir. Yirmi otuz tane la ilahe illallah de. Beş altı defa inna atayna oku. Bunlar başka alemden senin başına şeyler çekerler. Ulan nasıl elektriği söndürüyorsun, sivrisinekler başına toplanıyor. Yakıyorsun, sivrisinekler duvara konuyor. Ha bunun gibi. Devam et, çok şeyler başına gelir. Bunlara devam edersen bir günde bakarsın ki sallallahu aleyhi ve sellem rüyana girer. Girdi mi bitti işte.